Dünyaya Dair Her Şey kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.
Karşı apartmandaki kadınlara bakıp mastürbasyon yapan sapık gözaltına alındı. Sakarya'nın Adapazarı ilçesinde evinde oturan bir kadın, karşı apartmanda oturan sapığın kendisine bakarak mastürbasyon yaptığını fark edince cep telefonu ile kaydetti. Kadının şikayeti üzerine şahıs gözaltına alındı. Adapazarı Semerciler Mahallesi yedi yüz doksan bir nolu sokakta meydana gelen olayda, alkollü olduğu tespit edilen E A evinde bulunduğu sırada karşı apartmanda oturan A A isimli kadının dairesine bakarak mastürbasyon yapmaya başladı. Elindeki bardaktan bir şeyler içerek mastürbasyon yapan E A'yı fark eden A, o iğrenç anları cep telefonuyla kaydederek polise şikayette bulundu. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri, E A'yı gözaltına alarak Sakarya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne götürdü. Evde yarı çıplak geziyordu, polise giderek şikayetçi olan A'nın verdiği ifadesinde, E A'nın bir süredir pencerelerini kapatmadan evinde yarı çıplak halde gezdiğini ve daha önce de oturduğu daireye bakarak kendilerini gördüğünde, mastürbasyon yaptığını söylediği öğrenildi. E A ise evde yalnız yaşadığını, film izledikten sonra tek başına olduğu için mastürbasyon yaptığını söyledi.